Diyorum ki insan hayatta yaşadığını, yaşattığını yaşamadan ölmezmiş. Bu laf yani her konuda doğru. Bak hiç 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 şaşmaz. Bak bu var. Hiç şaşmaz. Kendimde ben hep kendi hatalarımı görürüm. Ben de şimdi insanım. Evet, herkesin fikrine saygı duyan bir insanım. Ruhum gereği, karakterim gereği ama bazen ben de hata yapabiliyorum yani. Hatırlıyorum birkaç yıl önce böyle öğrencilerimle oturmuştum. Şimdi aklıma geldi. Bugün böyle geldi dedim hemen paylaşayım. Dedim ki en kolayı bak ciddi bir şey de belki değil. Dedim ki bu ne ya? Hiç Instagram hikayesi paylaşıyorlar. Yani 10-15 tane paylaşıyorlar ya. 2 tane günde paylaş yeter yani. Niye böyle arda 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 paylaşıyorsun? Şimdi kendim tövbe estağfurullah sayısını unuttum. Günde ne kadar hikaye paylaşıyorum sayısını unuttum. İşte bu benim kendim. İnsan keşke her birimiz kendi hatamızı görsek de. Belki de hata değil, belki de öyle bir şeydir. Yani normal bir şeydir. Kimsenin hayatına zarar vermedim bir şeydir. Ama yine ben bunu hata olarak görüyorum. Yani ben yıllar önce dedim, kendim aynısını yapıyorum. Yani bu ne demektir? Gerçekten bir şey yaparken bilin ki siz onu yaşayacaksınız. Kendiniz biriyle dalga bile geçtiniz. Onu kendiniz yaşamadan ölmeyeceksiniz. Bu kadar net. Yani ben kendi hayatımdan misal getireyim dedim. Başkalarına karışmadım. Neyse, öptüm.